Çok kötü durumdayım.
Arkadaşlar günaydın. Dünyanın en güzel günü başladı.
Günaydın. Ben bugünü çok güzel olur diye hayal etmiştim.
<clears throat> Evet, ben de. Ama hiç uykumu alamadım.
Ben de alamadım amına koyayım.
Botlarım ayağımı vuruyor. Taytım ıslak olduğu için üzerine çok çirkin bir eşofman giymek zorunda kaldım.
<laughs>
Aşırı çirkin.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Botlarım ayağıma vuruyor.
<laughs>
Topallıyorum.
Yanımıza almamız gereken bir takım şeyleri almadık.
Evet. Makyajım <laughs> -1.
<laughs> -1.
Şu günün güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok
Bir de bugün insan. Peki sabah Ümran'ın bana maşa yaptı.
çok güzel gün.
<laughs> Hani her şeyim tam, anladın mı? Bir maşa eksik.
Keşke Ümran bana da şey yapsaydın sabah.
<laughs>
Otobüsümüzü bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Buldum bile ben. Bak.
Tamam.
Karşıda.
Günümüz o kadar güzel başladı ki inşallah aynı böyle bu güzellikte devam eder.
Hayır. <laughs> İnşallah bunun alakası bile olmaz.
Olsun. Ben diş fırçamı almadım.
Biraz sen geri dön.
Ben eve geri dönüyorum.
Hadi.
Arkadaşlar merhaba. Bindik güzel otobüsümüze. Nehir maskesini takmıyor. Kurallara hiç uymuyor arkadaşlar.
Takmayacağım.
Hanımefendi maskenizi takar mısınız? Arkadaşlar camın pisliğinden göremiyorsunuz muhtemelen ama şöyle yeşillikli bir yoldan geçiyoruz. Vardık galiba.
Aynen vardı.
Nehir bir uyu bakalım. <laughs> Uyuyacağım şimdi. Arkadaşlar Nehir uyuyor. %100 gerçek görüntüler. Hiç asla numara değil. Arkadaşlar başardık. Ağva'dayız.
Gittiğimiz her yerde adam topluyoruz. Bakın şu an ne yapıyoruz? Birilerini bekliyoruz.
Evet, biri telefonunu unutmuş. Telefonu göstereceğim bir dakika. <laughs> Şöyle bir telefon unutmuşlar arkadaşlar.
Sahip çıktı telefona.
Arkadaşlar burası Ağva, bu da Nehir. Ağva'yı gösteriyor size. Çok güzel bakın. Otelimiz de tam şu ilerideki otel. Dırırıt. Evet. Şimdi geldik otelimize. Odamızın hazırlanmasını bekliyoruz. <laughs> Ben telefonunu kaybetmiş kişiyle telefonda konuşuyorum işte.
Çok
Kadın aşırı panik olmuş. Nerede kaldığımızı falan söylüyorum. İsmimi falan söylüyorum. Gelin alın diye.
Sena telefonu çaldı zannetmiş.
O sırada sen ne yapıyorsun?
Otobüsteki teyzeyi uyandırdım.
<laughs> Teyze uyumuş.
Teyzeyi dürtüyorum. Teyze hadi kalk, son durak.
İnsanlara sahip çıkıyoruz yine çok şükür. Ağva'ya gelen insanlar biraz şey oluyorlar, dalgın. Telefondan kurtulduk, emanetten.
Verip aldılar. Uçarak gelmişler.
<laughs> Kadın o kadar panikti ki kadını sakinleştiriyorum.
<laughs> Kadın buraya uçmuş. Sakin olun, ben hırsız değil. Nasıl güzel görünüyorsun.
Öyleyim de çalmayacağım yani. Ne?
Kurban olayım sana. Şu yüze bak. <laughs> Kurgan olurum.
Kurgan olurum ben. Cine benziyorum.
<laughs> Kurgan.
Ekranın kenarında.
<laughs>
Arkadaşlar diş fırçama bakın. Kendiminkini evde unutmuşum da.
Batman'le diş fırçası abi. Tam kendine layık.
Her zaman. Gideyim de odaya bir saçımı tarayayım, bir kirpiğimi kıvırayım ya.
Kirpiği mi kıvırasın? <laughs> Aynen.
Aynen. Kime süsleniyorsam zaten 10 kişi falanız burada toplam. Arkadaşlar dünyanın en basık odasını gösteriyorum size.
Bakın burası giriş. Bak şöyle şuradan girdik. Keşke girmeseydik.
Burası yatak. Böyle kafamızı çarpacağız. Burası bir jacuzzi. En iyi yeri jacuzzi bu arada. Şaka maka. Şömine. Şu oturma alanı. Aynen balkon çok.
Neyse oda turunu tekrar yapıyorum arkadaşlar sağlam bir kafayla. Giriyoruz içeri.
Şu an hiç yapmamışız gibi.
Girdik. Yatağımız burada. Jacuzzi'miz burada. Akşam burada Nehir <laughs> duygusal anlar yaşayacak tek başına. Ondan sonra şurada tuvalet banyo var. Şurada da Nehir kaydı ve düştü.
Ulan sakın buraya terlikle girme.
<laughs>
<laughs> Ay çok fena çok.
İki koronalı olarak.
<laughs> Bizi otele aldılar. Hiç sorgulamadılar.
Gerçekten.
Havale geçirmek üzere.
Ne?
Anne havale geçiriyorum anne.
Bak şu balkonun kapısını ardına kadar açtık, tamam mı? Odanın içi hala cehennem. Bir de Nehir de diyor ki bizim odamızda şömine yok mu? Bizim odamızda şömine yok mu? Biz para verdik.
Sanki olsa yakacağız. Ben bir sıçıp geliyorum.
Bakalım.
Ah.
Çok acıdı. Nehir bu kadar. Biz buraya geldiğimizden beri Nehir durup durup şuraya kafa atıyor.
Ay, ay bir şey beynime hasar alıp duruyor.
İyi misin?
<laughs> Daha fazlası kaldıramam.
Evet arkadaşlar, şu ilerideki siyah cisim Nehir. Bütün Ava'yı annesine FaceTime yaparken gösterme niyetinde. Böyle çok güzel bir yer işte. Burada kum bir sahili var. Evet, fırtına çıktı ve Nehir sağ olsun bere getirdiği için bayağı, bayağı önlemliyiz.
Bayağı önemli.
O meşhur deniz fenerine geldik. Nehir Hanım sizi bir çekeyim, bekleyin.
Helikopter, helikopter.
Şimdi yemek yiyecek restoran arıyoruz da Nehir kapalı bir yere geldi. Bak kurbanın olayım yapma ya.
Ne olur ki en fazla?
Ya kızarlarsa?
Gidiyormuşum böyle.
Bak birileri geliyor. Şurada eğleniyor bir grup. Onları çekmem lazım teyzelere. <laughs> Nehir teyzelere selam verecek şimdi.
Onlar da bize sallıyor. <laughs>
<laughs> Teyzelere bak.
Nehir çok sarsılıyor.
Sena. Sena gidiyorum amına koyayım.
Gel elini ver. <laughs> Sena gidiyorum.
Bay bay Sena.
Trabzon'dan yarışmamıza katılıyor. <laughs> Ben Giresunluyum.
Ünal selam olsun.
Buradan ben de Giresun'a selam söylüyorum. Evet, az önce Nehir dedi ki işte burası çok huzurlu, çok güzel bir yer falan.
Açtım.
Ondan sonra dedi ki müzik açacağım.
Sonra
Ben de dedim ki tamam aç ve Nehir'in açtığı müziği gösterelim ekranımıza. Gerçekten tam
oturan kız. Zaten.
böyle bir bitki bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey keşfettim ve kendimi feda ediyorum.
Zehirlenir belki.
<laughs> Çok iyisin Sena.
Çok mu kötü? Ne acaba bu? Arkadaşlar koşun. Arkadaşlar koşun. Arkadaşlar koşun.
Arkadaşlar kovalıyorlar.
Arkadaşlar peşimizdeler.
Hırsızlık yapacağım.
Balıkçı Kamil peşimizde koş.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours. Black and Samoan in my veins, my culture banging with strange. I change.
Allah'ıma binlerce kere şükür. Benim Tanrı inancımı geri yerine getiren olay az önce Nehir'in geri dönmeye ikna olmasıydı. Hani burnu akıyor, peçetemiz yok, artık koluna silecek.
Ama yürüyeceğim ha.
Ama hala diyor ki devam edeceğim.
Yürüyeceğim. Bak bak bak.
Götürmeyeceksen grubundan uzaklaştırmayın. Bulamıyorlar.
Bulamıyorlar mı?
Yok, biraz götür, o kadar değil ya. Biraz götür.
Ama şey çok tatlı bir şey.
Aşırı güzel ya, aşırı güzel.
Sen açmışsın.
Gönül giriyor araya.
Güzel. Benim kafam. Karadeniz uşağı.
Bir, Karadeniz uşağı, iki.
Ne kızartacağım arkadaş.
Arkadaşlar Nehir sobanın üzerinde ekmek kızartmaya gidiyor. Koş.
Hadi ben.
Helal olsun sana be.
Hı.
Emektar Anadolu kadını. Hadi bakalım, afiyet olsun. Neyse, güzeldi. Beğendin mi yemeğimi?
Güzeldi. Beğendim.
Güzel, ben de beğendim.
10 üzerinden 7 veriyorum.
Aynen, ben de veririm. <laughs> Bakıyor.
Abla duymaz.
Buradan kalkmadan önce size bir manzaramızı da göstereyim istedim. Manzara.
Müziğe bak abi ya.
Evet. Koskoca ilçedeki, artık beldedeki her neyse tek turist ikimiz olduğumuz için <laughs> esnaflar bizi kapmak için yarışıyorlar.
<laughs> Bakar mısın? Bomboş.
Herkes kapıya.
Lezzet restorana geldik. Şiddetle tavsiye ediyorum. Sahibi çok tatlı bir kadın.
Kızlar çok tatlı.
Kızı da çok tatlı. Kartlarını aldık. Bir dahaki gelişte sevgililerimizle beraber.
Dörtlü olarak.
<laughs> Olmayan sevgililerimizle beraber.
Bir daha buraya yalnız gelmek yok.
Gerçekten yine tam bu mevsimde geleceğim. Ben arsızım var ya. Arkadaşlar dünyanın en büyük şemsiyesi ve nehir.
Güneş Rekorlar kitabından çıkmış.
Ah. Sadece git uzaklaş uzaklaş seni çekeceğim.
Tamam. Bak görünmüyor.
Şemsiye o kadar büyük ki. Şimdi ikimiz de altına girelim bakalım kaç kişi daha gelebilirmiş. Mesela diyelim 4 kişi olsaydık burada.
5 kişi çok rahat korunurduk.
Mesela diyelim biz, ben, sen ve 2 tane daha mesela diyelim erkek. Buradan gidiyoruz.
Mesela.
Mesela diyelim. <laughs> Allah'ım diyelim ki. Bakalım.
Allah'ım inşallah.
Nehir son 5 dakikadır aralıksız öksürüyor. Oteldekiler aşırı panik oldular. Ne oldu falan diyorlar.
Koa tükürümde boğulduğumu söyle.
Arkadaşlar az önce çok güzel bir şey oldu. Hemen gösteriyorum. Allah aşkına diş fırçama bakın. Lütfen, kendi ayakta durabiliyor.
Nasıl durdurduğuna bakın. Çok mutlu.
Çok güzel. Çok çok mutluyum.
<laughs> Batman'in diş fırçası ayakta duruyor.
Çok mutluyum. Yaşasın Batman.
Keyfime bakar mısınız arkadaşlar?
Nehir sonunda hayal ettiği balkon keyfini yapıyor denize karşı ama hava yağmurlu, sisli.
<laughs> Denizi siz göremiyorsunuz ama.
Hiçbir şey biz de göremiyoruz denizi.
<laughs>
Hiçbir şey görünmüyor ama olsun.
Belli etmiyor söyleyeyim.
Çok güzel, çok ferah bir akşam. Şurada Kemal Atatürk büstü var.
Sabaha burada edeceğiz.
Şurada da Recep Tayyip Erdoğan var. Karşılıklı bakışıyorlar.
Güven ve istikrar.
Karşılıklı bakışıyorlar.
Aha karşı.
<laughs>
Bilerek koymuşlar.
Bu konuda hiçbir yorum yapmayacağım. Gecenin ilerleyen vakitlerinde ne verecek? Benim bu 7. gecenin değişim.
Yanlışlıkla.
Gecenin
Tamam söyle geçelim.
gecenin ilerleyen vakitlerinde Nehir'le banyo yapacağız, jacuzziye gireceğiz.
Bu saatinde evet. Ha. <laughs> Hayır.
Ondan sonra
Çok yanlış aktarıyor arkadaşlar. Göreceksiniz. 2 dakika daha izleyin.
ben Nehir'e kese atacağım.
Odadan arkadaşlar gidip odadan tuvalet kağıdı çaldım.
Dur bir daha söyle.
Bir de yetmiyormuş gibi terlik çaldım. Açlık ama. <laughs> Terliğim de var yani.
Bizim çay faslımız bitmiyor arkadaşlar. Birazdan da odamıza girip jacuzzi'mizi <laughs> dolduracağız.
Isınmasını bekliyoruz suyumuzun.
Evet.
<laughs> OKB hastası Sena Güzel. Jacuzzi'ye gireceğiz diye. Gerçekten bunu yapıyor.
Arkadaşlar biz jacuzziyi temizledik.
Arkadaşlar. <laughs> Temizledik ve çok zevk aldık işin garibi.
<laughs> Ve çok mutluyduk bunu yaparken. Şimdi de jacuzzi'mizi boşaltıyoruz, kirli suyunu. Temiz suyunu dolduracağız.
Evet.
Sıcak sıcak.
Ellerimizle yıkadık. Jacuzzi göster parlıyor.
Evet. Vallahi çok temiz oldu arkadaşlar. Biz buraya geldiğimizde nehir su gitmiyor.
İnsan...
<laughs> Arkadaşlar Nehir kalp masajı yaptı ve işe yaradı.
Ve gider çalışmaya başladı.
Nehir'in biraz morali bozuk.
Hayır, çok pozitif.
Çünkü bizim jacuzzi'miz çalışmıyor. Yani sıcak su gelmiyor.
Balkonda oturmaya 300 lira verdik şu an. <laughs>
Yok hayır, üzülmeyin. <laughs> Üzülmeyin arkadaşlar, halledeceğim.
Üzülmeyin, hallet. Üzülmeyin, biz jacuzziye gireceğiz.
Gerekirse kettle'la su kaynatıp gireceğim.
Evet.
Hiç önemli değil.
Evet, bu da Sena'nın B planı.
<laughs> Benim B planım, benim A planım hatta direkt kettle'la kaynatmak değil, musluğu açmak.
<laughs> Hiç beklememek.
İşte bakalım adam çözmeye çalışıyor sorunu. Çözmezse ufak bir kavga var.
Bence çözmeye pek de çalışmıyor. <laughs> Çalışmıyor gibi. Sana bir haberim var.
<clears throat> Ufak bir kavgamız var. Paramın yarısını geri istiyor. <laughs> Çünkü arkadaşlar şömine yok. <laughs> Jacuzzi yok.
Duş.
Banyo yok.
<laughs> Sadece yatak var.
<laughs> Sadece yatak var pislik içinde. Gittik bir de kendimize duş jeli falan aldık ki jacuzzi de köpürsün diye.
Aynen, duş yerini yalarız artık.
Duş jelini vücudumuza süreriz. Kendimiz biraz köpürürüz odanın içinde. Olsun. Pozitif olmaya devam.
O da kabir gibi.
Sorun çözülürse haber veririm. Çözülmezse yarın sabah görüşürüz. Suyumuz biraz ısındı arkadaşlar. Biz de dolduruyoruz ve bir yandan da su kaynatıyoruz.
Biraz. Ama zatürre olmayacak kadar.
Zatürre olmayacak kadar. Bence daha da ısınacak. Bakalım. Tamam abi, bundan iyisi ateş gibi bir su.
Ateş gibi. Kaynıyor. Ya benim bu kaldı. Türkçem hep bozuk ya.
Kaynıyor ya.
<laughs> Kaynıyor. Tüm şeyi doldurduk jacuzziyi. Biz girince taşacak.
Bence ciddiyim, taşacak bu arada.
Tsunami. <laughs> Okulu çıkardık.
Bak su şu an nerede biliyor musun? Elimi şöyle zemine koyduğum zaman
Koluna gelmiyor. Bak orana geliyor.
su şuramda falan.
Sena daha bir üçte biri kadar gelecektir. İçeride bir şeyler oluyor. <laughs>
<laughs> Ne olduğunu anlamıyorum içeride.
Kettle'ımız durdu arkadaşlar. Kettle'la jacuzzi dolduruyoruz. Böyle bir köylülük var.
Arkadaşlar merhaba, ben girmeyi başardım. Görebilirsiniz ayaklarımı.
Kaynar su takviyesi.
Kaynar su takviyesi.
<laughs> Ayaklarını <laughs> bağdaş kurdu. Aman ha.
Arkadaşlar ben düşeceğim. Arkadaşlar bu akşamlık bu kadar, ben fenalaştım çünkü çok sıcak. Buradan çıkıp soğuk bir duş alıp.
Alttan su, sıcak su verip duruyor bu.
Alttan sıcak su gelip duruyor. Böyle nehir kayboldu tamamen. Ben de nehir boğuluyor.
Ne kadarcık jacuzzi. Nasıl boğulmaya başladı?
Tamam arkadaşlar, bugün bu kadar. Yarın vlogun kalanıyla devam edeceğim.
Evet, şu an bağdaş kurdum.
Hoşçakalın, ben de böyle duruyorum.
Bye bye.
Ay. <laughs> Şu anda çok anlaşılmıyor ama dışarıda kızılca kıyamet kopuyor. Bayağı bir yağmurlu ve rüzgarlı biraz. Ama tabii İstanbul'un genelinden iyidir. Nehir Hanım da tam olarak şurada kaşlarını tarıyor ve öksürüyor.
Daha yeni ölüyordum öksüreceğim.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Börek.
Börekçiye.
Böyle bir kıyamette biz ne yapıyoruz? Börekçi.
Relax, böyle şey, relax olmaya geldik biz buraya.
Relax. Evet. Relax mis. <laughs>
Evet. Hastayız ama mutluyuz.
Şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Bir saniye ara verelim.
Bir saniye. Şu anın beresini
Evet arkadaşlar. Tam olarak bunu bekliyordum. Hala takıyor.
hala takıyorum. Getir bana. <laughs> Biraz daha.
<laughs> Bana bunu reva.
Börek, bir şey, poğaça, bir şey, çay, Nehir, ben,
Balkonda kahvaltı.
balkonda kahvaltı. Arkadaşlar otel odamıza veda ediyoruz.
Vedalaşıyoruz.
Bay bay jacuzzi, seninle çok güzel vakitler geçirdik dün.
5 saat buranın içindeydik.
5 saat buranın içindeydik. Bir dakika gel son.
Son bir poz lütfen jacuzzi'miz. Seni seviyoruz. Bir daha görüşmek üzere.
Seni seviyorum. İnşallah. Ay. Evet. Nehir nerede? Hala odanın içine turluyor ki.
Çünkü güvenemiyorum.
Belki bir şey unutmuşuzdur diye. Hadi gidiyoruz. Güneşe çıkıp kapı açılmıyor.
<laughs> Elveda piyasa.
Kapı kapanmıyor bu sefer de. Bay bay. Koş. Koşma, dur düşersin. <laughs> Nehire güvenim sıfır. Yağmurdan sonra şuranın güzelliğine bakın. Her şey 4K oldu. Bakar mısın?
Sena gel. Soralım. Saati. Sonra saati.
O kadar güzel ki, o kadar güzel ki.
Hadi Sena.
Çok iyi.
Gel soralım.
Ya işte bu 12.30.
Tamam.
Kalkacak bu birazdan.
Buna binmeyelim.
Buraya veda etmeye hazır mısın?
Hayır.
Değiliz.
Değilim.
Değiliz. Götümüz dondu ama gitmek istemiyoruz.
Arkadaşlar Sena dünden beri bu dağ olan aşkını anlatıyor. <laughs> Nasıl yakıştılar ama? <laughs> Nasıl yakıştılar? Yok böyle bir manzara. <laughs> Bunları.
Aa, şu kocaman köpek bize doğru geliyor.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı. Bir dakika, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Sena gel Sena. Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi bu benden büyük, bunu geri çağır.
Sena'ya doğru bir köpek koşun bana geliyor. Bana geliyor. Bir köpek Sena'ya musallat oldu. Sena'ya doğru koştu. <gasps> Bırakmıyor. <laughs> Abi geri çağır.
Ben çağırayım mı abi? Bakalım gelecek.
Çok korktum ya. <laughs> Koşarak bir şey geliyor.
Arkadaşlar şurada bir amca var, bize diyor ki gelin tekne turu yapalım.
Bu soğukta tekne durumda. Çok güzel çıkıyor.
Evet. Gidemem. Ay pardon, yanlışlıkla poz verdim.
<laughs> Aa, yanlışlıkla girmişim.
Yanlışlıkla. Az önce Barut bana saldırırken neredeydin Nehir? Dostluğumuz bir anda bitti.
Seni çekiyordum. Ama bak nehir diye suyu nasıl yeşil görüyor musun? <laughs> Engin coğrafya bilgim.
Suyu yeşildir.
<laughs> Suyu yeşil olur.
Nehirlerin suyu yeşil olur. Bir de ben anlamadım. Su bu tarafa mı gidiyor? Böyle buraya mı yoksa buraya mı? Çünkü denize dökülüyorsa suyun böyle gitmesi lazım ama sanki bu denizden su emiyor gibi.
O zaman delta değil.
<laughs> O zaman bu delta değil.
<laughs> Kendimiz şey yaptık.
Böyle duruyor.
İlga ettik.
Şöyle bir kafeye geldik arkadaşlar. İçerisi de yani buz gibi gerçekten. Şuraya oturmak istemiyorum. Çünkü aşırı soğuk.
Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni sen de. İnanıp da bunlara yorma güzel kalbini. Dedim işte adı üstünde hepsi gıybet.
Gidiyoruz.
Aşk dolu bir tatil.
Aşk dolu bir tatilden sonra gidiyoruz arkadaşlar. Köyümüze dönüyoruz. Otobüse binince görüşürüz.
Artık köyümüze döndük bak.
Nehir Hanım, görüşlerinizi alalım.
Çok güzel bir tatil geçirdim. Sadece bir odada kaldık. Kaç 36 saattir aynı odadayız. <laughs> Odada karabasanlı bir odaydı.
Bir dahaki sefere bay bay köpekler.
Bay bayın köpekler.
Otobüsümüz hareket ediyor. <coughs> Bir dahaki sefere daha güzel bir şey yapıyoruz.
Bu mevsimde buraya insanların gelmediği şuradan bile otobüste 3 kişiyiz arkadaşlar. İkisi biz.
Bay bay. El salla Nehir. Başardık arkadaşlar.
Arkadaşlar biz indik de fırtına nerede?
Lodos hani.
Hani nerede bu?
Yine ben bir yerden gidiyorum, oranın başına felaketler geliyor.
<laughs> Felaketler.
Ben sonra geri dönüyorum.
<laughs> Şimdi hava kötü durumda.
Şimdi Üsküdar'dayız. Bu vlogu artık kesin bir şekilde kapatalım. Bir yemek yiyip zaten evlerimize dağılacağız.
Yemekte de biraz görüşebiliriz belki.
Hayır, <laughs> görüşemeyiz.
<laughs> Artık yere kapat bu vlogu.
Yeter bu kadar. Hafızam doldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, evet, bir sonraki tatilimizde <laughs> yani 6 ay sonra.
Biz tatilimizde görüşelim. Yani <laughs>
Yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
esen kalın.
Videoyu beğenmeyi sakın unutmayın, tamam mı? Sakın.
Çünkü biz çok beğendik.
Remzi özellikle sen sakın unutma. Güle güle.